Merhaba sevgili minik kitap severler. Okuyan Annenin Kütüphanesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Sincap Kıpır ve Yardımsever Orman adında çok sevimli bir hikaye okuyacağım. Hadi başlayalım. Sincap Kıpır ve Yardımsever Orman. Sincap Kıpır sabah erkenden uyanmış, sepetine cevizlerini doldurmuştu. Bugün en yakın arkadaşı Dodo'yla ormanda oyun oynayacaklardı. Ama buluşma yerine gittiğinde Dodo ortada yoktu. Kıpır endişeye kapıldı, etrafa baktı. "Dodo, neredesin?" diye seslendi. Cevap gelmeyince kalbi pıt pıt atmaya başladı. Kıpır endişeyle ormanın içine doğru ilerledi. Tam o sırada çalıların arasında turuncu bir kuyruk kıpırdadı. "Merhaba Kıpır," dedi tilki Kiki. "Bu sabah seni göremeyince merak ettim." Kıpır gözleri dolu dolu anlattı. "Dodo kayboldu, onu bulamıyorum." Kiki ciddi bir ifadeyle başını salladı. "Hadi birlikte arayalım." Kıpır ve Kiki yumuşak toprağın üzerinde dikkatlice yürümeye başladılar. Kiki burnunu yere yaklaştırdı. "Dodo'nun ayak izleri olabilir," dedi. Kıpır heyecanlandı. Ama izler biraz sonra çamurun içinde kayboldu. O sırada ağaçtan bir ses duyuldu. "Ne yapıyorsunuz orada aşağıda?" Başlarını kaldırdıklarında sevimli bir sincap olan Zıpır'ın onlara baktığını gördüler. Zıpır incecik daldan atlayarak aşağı indi. "Birini mi arıyorsunuz?" diye sordu merakla. Kıpır hemen atladı. "Evet, en yakın arkadaşım Dodo kayboldu." Zıpır düşünceli bir şekilde başını salladı. "Az önce gölde su içmeye giden bir ayı gördüm," dedi. Kıpır ve Kiki göz göze geldi. "Hadi göle gidelim," dedi Kıpır heyecanla. Üç arkadaş göle vardıklarında su yüzeyinde sadece yansıma vardı. Ne Dodo vardı orada ne de başka bir iz. Kiki burnunu su kenarına yaklaştırdı. "Buradan geçmiş ama nereye gitmiş olabilir?" dedi. Tam o sırada suyun içinden neşeyle zıplayan biri çıktı. Kurbağa Lilo. "Hoppa! Ne arıyorsunuz burada bu kadar kalabalık?" diye sordu şapırdatarak suyu. Kıpır heyecanla öne atıldı. "Lilo, senin gözlerin hep açık. Dodo'yu gördün mü bugün?" Lilo düşünür gibi kafasını kaşıdı. Hmm, sabah su içmeye gelen bir ayı gördüm ama çok üzgündü." Kiki endişelendi. "Üzgün müydü? Neden acaba?" Lilo sonra kuzeydeki büyük çayırlığa doğru yürüdü. "Belki oradadır," dedi. Kıpır hemen sepetini sırtladı. "O zaman hemen çayırlığa."
Kıpır, Kiki, Zıpır ve Lilo birlikte kuzeydeki büyük çayırlığa doğru yola çıktılar. Uzun otların arasında yürümek zordu ama kimse pes etmedi. Kıpır yüksek bir kayanın üstüne çıktı ve etrafı dikkatle inceledi. Bir hareket fark etti. Çimenlerin arasında sarı tüylü bir şey kıpırdıyordu. Hemen oraya koştular ama sadece papatya toplayan bir kaplumbağa vardı. "Merhaba," dedi Kıpır. "Az önce seni Dodo sandık. Çok benzettik." Tosbi gülümsedi. "Ben Tosbi ama bugün ormanda bir ayıcık gördüm gerçekten." Kiki merakla sordu. "Neredeydi? Nereye gidiyordu?" Tosbi başını ağır ağır salladı. "Sanırım ağlamaklıydı. Güneşli tepeye doğru yürüyordu." Kıpır hemen arkadaşlarına döndü. "O zaman oraya gitmeliyiz." Güneşli tepeye tırmanmak kolay değildi. Yokuş dikti. Taşlar kaygandı. Ama Kıpır'ın içinde umut ışığı yanmıştı. Dodo'ya yaklaşmış gibiydi. Tepeye vardıklarında rüzgar hafifçe esiyor, çiçekler dans ediyordu. Kiki kulaklarını dikti. "Bir ses duydum. Sanki hıçkırık gibi." Hepsi dikkat kesildi. Bir çalılığın ardından minik bir ağlama sesi geliyordu. Çalılıkların arasından başlarını uzattıklarında küçük, tüylü bir sırt gördüler. Kıpır hemen tanıdı. "Dodo!" diye seslendi neşeyle. Dodo başını kaldırdı. Gözleri yaşlıydı. Kıpır hemen koşup ona sarıldı. "Seni bulduğuma çok sevindim." Dodo da sımsıkı sarıldı. İçi rahatlamıştı artık. "Buluşma yerine gitmek istedim," dedi Dodo. "Ama yolda ayağım kaydı, bir çukura düştüm. Sonra çıkabildim ama hangi yöne gideceğimi şaşırdım. Doğru yoldayım sandım ama daha da kayboldum." Gözleri doldu. "Ne kadar ilerlediysem de seni bulamadım, çok korktum." Kıpır Dodo'nun elini tuttu. "Ama artık buradayız ve yalnız değilsin." Dodo hafifçe başını salladı. Gözlerinde minik bir gülümseme belirdi. Kıpır Dodo'nun yanına arkadaşlarını çağırdı. Kiki, Zıpır, Lilo ve Tosbik koşarak geldiler. Hepsi birden Dodo'nun etrafını sardı. Onu gördüklerine çok sevindiler. Dodo şaşkındı. "Hepiniz mi beni aradınız?" Kıpır gülümsedi. "Evet, çünkü yardımlaşmak ormanın en güzel kuralıdır."
Ormanın içinden dönerken güneş bulutların arasından sıcacık parlıyordu. Kiki önde, Tosbi en arkada, herkes neşeyle yürüyordu. Zıpır dalların arasından şarkı söylüyor, Lilo kurumuş yapraklara zıplıyordu. Dodo ise Kıpır'ın yanında yürüyordu. Gözleri parlıyordu. "İyi ki varsınız," dedi usulca. "Gerçek dostlar böyle olurmuş." Geri döndüklerinde ormanın en yüksek ağacında Bilge Baykuş onları bekliyordu. "Büyük bir yolculuk yaptınız," dedi gülümseyerek. "Ama asıl büyüklük birlikte başarmaktı." Dodo başını eğerek teşekkür etti. "Korkuyordum ama arkadaşlarım sayesinde güvende hissettim." Bilge Baykuş gözlerini kırpıştırdı. "Gerçek dostluk karanlıkta bile yolumuzu aydınlatır." Kıpır gururla gülümsedi. "Ve biz artık hiç kaybolmayız." O gün ormanda kahkahalar yankılandı, kalpler sevgiyle doldu. Kıpır ve Dodo birbirlerine sımsıkı sarıldılar. "Artık ne olursa olsun," dedi Kıpır, "hep birlikteyiz." Lilo zıplayarak bağırdı. "Yardımlaşmak harika bir şey." Güneş ormanın üstüne yumuşacık ışıklar saçarken dostluk daha da büyüdü. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.